Aa, dev maşa. Pencere kadar. Daninolarımı yiyecek. Aa, daninolarımı orada yiyecek. Aa, daninolarımı aldım. Orada mı bakayım? Hey Maşa, git buradan. Bu daninolar benim. Aa, aklıma bir şey geldi. Maşa'yı bu örümcekle korkutacağım. Maşa'yı korkutacağım. Niye korkmuyor bu? Aa, beni görecek. Ya bu Maşa örümcekten de korkmadı. Aa, aklıma başka bir şey geldi. Maşa'yı bu yengeçle korkutacağım. Maşa'yı bu yengeçle korkutup kaçacak. Niye korkmuyor bu? Bak Maşa, yengeç. Maşa, yengeç var. Kaç kaç, seni ısıracak. Dev gibi kıpkırmızı bak. Yok ya, bununla da korkmadı. Bu Maşa da hiçbir şeyden korkmuyor herhalde. Aa, aklıma bir şey geldi. Maşa'yı bu yılanla korkutacağım. Gerçek sanacak ve kaçacak. Hadi bakalım, bundan da korkma da göreyim. Maşa bak, dev gibi yılan geliyor. Aa Maşa, dev siyah yılan. Maşa, yılanı görüyor musun? Simsiyah. Hadi geldiğin yere git. Kocayı seni bekliyor. Niye gitmedi bu? Yok ya, bu yılandan da korkmadı. Aa, aklıma bir şey geldi. Maşa'yı arayacağım. Açmıyor. Bir daha arayacağım. Hadi Maşa, neredesin? Gene açmıyor. Maşa neredesin? Niye açmıyorsun ya? Aa, arıyor. Maşa neredesin? Burada sahte dev Maşa var. Çabuk gelmen lazım. Ya bırak kocayı.
Buraya gel. Maşa sana diyorum, buraya geliyor musun gelmiyor musun? Sahte Maşa var. Yardımına ihtiyacım var. Heh, tamam çabuk bekliyorum. Maşa geliyor. Maşa nerede kaldın ya? Aa, danonelerimi alıyor. Hey, o benim danonelerim. Of, şu Maşa da gelmedi gitti ya. Trafiğe mi takıldı acaba? Kesin kocayı bırakmamıştı. Ama belki de tilkiler önüne geçti. Ama Maşa gelir sözünde durur. Ne yapıyor bu ya? Çabuk ol Maşa ya, seni bekliyorum. Bir daha arayayım bakayım nerede kalmış. Alo Maşa, nerede kaldın ya, seni bekliyorum. Aa, geliyor musun? Tamam tamam. Bekliyorum ama. Çabuk gel tamam mı? Oyalanma. Geliyormuş. Oo, içeri girecek. Yerime saklanayım bari. Heh, geldi. Geliyorum Maşa, kapıyı açıyorum. Açıyorum. Maşa gel içeri gel. Maşa bak dev Maşa. Hadi yolla bunu gitsin. Hadi Maşa yolla şunu. Aa Maşa ne yapıyorsun? Oo, savaşacak mı bunlar? Ben saklanayım bari. Maşa ne yapıyorsun? Yollasana şunu. Bunlar sohbet mi ediyor ya? Hey Maşa, benim dononelerimi yiyecek o. Yollasana şunu evine. Bizim Maşa da kafayı yedi. Ne yapıyor bu ya? Ay, yollamaya ikna ediyor herhalde. Evet evet. Aferin Maşa, yolla şunu. O benim dononelerimi yiyecek ve senin de yerini almaya çalışıyor. Hadi Maşa yolla şunu. Hadi hadi hadi. Aha gitti. Gerçek Maşa da yok. Bizim Maşa nereye gitti?
Burada da yok. Oo, yoksa benim arabama binip mi gitti? Arabamı kurtarmam lazım. Arabamı kaçırdı bu. Oo, babamı çağıracağım. O maşayı bulur. Abla Hulk'u ben alacağım.
Ya Hulk'u ben alsaydım.
Hulk'u ben aldım ki çoktan.
Ne oldu ya? Niye başlamadı?
Oyun kontrolden çıktı.
Benim tuşlar da işlemiyor. Hulk kendi kendine gidiyor.
Hulk ne yapıyorsun?
Ya düzelsene, ne oldu buna?
Ne diyor bu ya?
Allah Allah, ben de anlamadım. Ne oldu bu oyuna?
Aa, Hulk kayboldu.
Aa evet, Hulk nereye gitti?
Hulk geldi.
Evet, Hulk buraya geldi.
Oyundan nasıl çıktı abla?
Evet, oyundan çıktı, bizim eve geldi. Nisa yürü, içeri gidip bakıyoruz.
Tamam hadi.
Kimse yok.
Ama abla eminim ses buradan geldi. Abla oyuna baksana Hulk gelmiş mi diye.
Yok Nisa, hala oyunda yok. Nisa, yan odadan ses geliyor.
Aa, kapı açılıyor, geri çekil abla. Evet ya, Hulk yok, gelmemiş.
Aa, burada.
Evet abla, Hulk gelmiş.
Nisa koş. PlayStation'a şifreleri girelim, geri oyuna girsin.
Tamam abla. Anlıyor musun abla, bizim bu tarafa geçmemiz lazım. Hadi az kaldı. Bu otobüsü çekmem lazım. Otobüs çok büyük.
Dur Nisa, yardıma geldim.
Ya otobüs yerinden kıpırdamıyor.
Evet Nisa, çok büyük. Bu otobüsü nasıl kaldıracağız?
Kaldırdım abla.
Nisa at onu çabuk.
Atıyorum abla. Geçtik abla.
Evet.
Hulk oyuna girdi.
Aynen Nisa, Hulk oyunda. Hadi gel evi kontrol edelim. Nisa gitmiş, koş. Bravo Nisa.
Bravo abla. Çak.